Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle bedava Camaro veriyoruz. Şimdi pazara gidiyorum. Sizinle bir çekilişimiz daha var. Bir tane çizimli araç var. O aracı çekilişle vermeyi düşünüyorum. Süre yarın saat 4 gibi. Yarın saat 4 gibi oyunda gireceğim. Oyundan çıkınca ID'mi de vereceğim. Herkesi pazara davet edin. Pazar da bedava Camaro. Geri sayım. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0. Harbiden yazdık. Şöyle yapalım. Yazdık. Kim aldı? Soralım bakalım. Kim aldı? Gel. Kankam. Hayırlı olsun kankam. Ben gidiyorum. Bye. Arkadaşlar şimdi çıkalım. Başka bir araç çekilişi daha, başka bir araç daha verelim bakalım.
Hesapta hemen bakalım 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 hangi aracı verebiliriz. Şu arkadaşlar paralı araçlar da var. Bunları çekilişte veriyorum. Haberiniz olsun ha. Almak isteyenler gelecek. Şimdi bakalım neyi verebiliriz. Gelin arkadaşlar bedavaya şunu verelim. Hatta bu modifiye değilmiş arkadaşlar. Şunu verelim direkt.
Kime vereceğim?
Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Bakalım. Aracı alan şanslı kişi kim gene? Şimdi gidiyoruz o araba pazarına. Herkes pazara $1 Ferrari. Arkadaşlar şimdi bedava çarptık M5'e. Bakalım gidelim şuraya. Yazalım buraya. Arkadaşlar inanmayanlar olursa işte kanıtı gözünüzün önünde veriyorum. Bak kesme falan da yapmıyorum ha. Yanlış anlamayın. Olsun kanka. Efendim. Ha.
Senin ismin değilsin.
Yok kanka, ama çekiliş yapıyorum. Araç vereceğim.
Dükkanın içine.
Kanal Kral41 abone ol, bildirim aç.
Gerçekten ya.
Arkadaşlar şimdi çocuk gelecek. Bakalım ne yapacak çocuk. Kanalıma abone olacak. Böyle böyle abone toplamaya çalışıyorum ama abone hiç kimse olmuyor. Allah rızası için birkaç kişiniz versin ya. Lütfen. Ben o kadar uğraşıyorum burada, görüyorsunuz. Bedava araçlar veriyorum. Hiç kimse abone olmuyor. Kanalda varsa 15 abone var. O da max yani. Tahminen kafadan attım. Abone olursanız çok sevinirim. Şimdi çocuğa bir tane araç vereceğim. Çocuğa gideceğim. Şimdi o çizimli aracı vereceğim. Çekilişte o kazandı. Bakalım çocuk girmiş mi? Yoksa ben mi gireceğim?
Arkadaşlar yazmamış. Ben sadece arkadaşlar için oda kuralım. Şimdi kurdum arkadaşlar. Size ben şimdi çocuğun gelmesini bekleyeceğim. Bedava vereceğim aracı. Beklenti yaşıyoruz. Abone olan olsaydı size bunu verecektim. Bakın böyle çizim verecektim. Ama nasip çocuğun nasibiymiş. Bakalım biz de hemen ne yapıyoruz? Abone olup like ediyoruz. 2 tane daha çizimli aracım var. Size vereceğim arkadaşlar onları da. Önceki kanalımda, önceki videomda size çizimlileri vermeyeceğimi söylemiştim. O vermeyeceğim çizimlileri vereceğim. Birisi gelmiş. Kim acaba? Arkadaşlar tanımadığım birisi girdi az önce sunucuya. İnşallah hile değildir ha, aracı benden falan alırlar. Şimdi bas gaza. Çocuk bakalım. Çocuk girmiş mi ya da ben mi gireceğim? Çok merak ediyorum. 2-3 gündür sesim de kısık. Videoları sesim kısık kısık atıyorum. Çok kötüyüm ya. Polen alerjisi varmış. Çok sorun açıyor bana. Aa, bu girdi az önce sunucumu, anlamadım. Çocuk gelmedi, anlamadım. Şimdi buradaki girelim. Umut'un şifresi ne acaba? Acaba şifreyi ne yaptı gel? Arkadaşlar şifre o kadar gizli ki hiç açılmıyor.
Arkadaşlar bugün oruç tutanların Allah hepsini Allah kabul etsin ya Allah'ım. Şimdi çocuk gelmiyor, bilmiyorum arkadaşlar. Ama geldiği zaman size göstereceğim. Yani bu aracı o çocuğa verirken video çekeceğim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.